Barış Alper gitmek istiyor. on milyon euro teklifi var. Bunu kaybetmek istemiyor. Başkanı arıyor Dursun Özbek'i. Dursun Özbek telefonuna çıkmıyor Barış'ın. Benimle konuşmasın diyor. Abdullah ve Okan'la konuşsun. Sadece onları dinlerim diyor. Barış Alper de Abdullah Kavukçu'ya ben gitmek istiyorum diyor. Abdullah Kavukçu diyor ki elli artı ona, yani elli bize net elli girecek şekilde, bizim kasamıza elli milyon euro girecek şekilde başkan da Nuh diyor, peygamber demiyor diyor. Durum bu. Barış kalırsa oynar mı? İşte küçük bir bonus bonus falan diye bir şeyler uydurulup biraz zam yapacaksın. Ama şimdi bakın, Yunus Akgün'ün maaşı yüz altmış milyon lira. üç nokta üç milyon euro yapar. üç nokta dörde yakın. Bunun elli milyonu geçen sene sayıldı. Geçen sene ödendi. Yıllık yüz yirmi milyon lira diye gözüküyor. Yani üç milyon euro haklı aşağı yukarı. Takımın içinde Sane ve Osimhen parasından sonra zam isteyenler oldu. Davinson Sanchez. Ligin en iyi stoperi benim. Benim maaşım artmalı lazım demiş. Dedi ve aldı. Lemina herkese var da bana yok mu dedi. Lemina'ya da zam yapılmadı ama ailesinin bir takım masraflarının karşılanacağı sözü verildi. Ev kirasının büyük bir kısmını tamamı, işte eşine bir takım bonuslar şeklinde, başka çocuğun okulu okulu filan, başka bir takım şeyler yapıldı. Şimdi siz Barış'a kalmak için istediği altı milyon euroyu, yedi milyon euroyu verirseniz bu sefer Abdülkerim ortaya çıkar. Torreira ortaya çıkar. Yunus tekrar gelebilir. Dolayısıyla bu maaş dengesizliği Galatasaray'ın en büyük problemi.